Hmm.
Ben kızımı kızımı uyandırayım bari.
Hmm. Aa, kızım.
Anne bir gün tatile gideceğiz.
Evet kızım.
Hadi anne.
<laughs> Hazırlanalım.
Ben bir gün
Hmm. Ne? Hadi sen hazırlan, ben de hazırlanıyorum. Evet, hazırlandım. Makyajımı da yapayım. Böyle çıkabilirim. Acaba ten rengimi de değiştirsem mi ya? Ya değiştiririm, te değiştiririm ya. Ya, ya da değiştirmeyeyim ya. Şimdi abla giyiniyor ya. Makyajları da alayım mı? Aldım.
Anne giydim.
Bakayım. Bakayım güzel mi? <gasps> Çok güzel. Hadi gel. Gidiyoruz. Gel. Kucağıma alır mı seni?
Evet.
Gel. Uhu, çok eğlenceli değil mi kızım?
Anne bak orada tavuk yavruları da götürebilir.
Ay. Gel. Biri, birinin yavrusu var, biri de büyük. Anne ama olarak. Babası vefat etti değil mi? Hmm. Bak orada. Uhu. Geldik. Geldik. Gidebiliriz. Hadi havuz. Su.
Anne bak havuza nasıl yatıyor.
Zor. Benim kanatlarıma bak bak, görüyor musun? Benim kanatlarıma bak, görüyor musun? Çok eğlenceli. Değil mi? Villaya gidelim mi? Villaya gidelim mi? Orası çok güzel. Gidelim mi? Villaya. Şş, kızım. Ya kızım, villaya gidelim mi? Villaya gidelim mi?
Anne daha yeni geldi.
Tamam, biraz daha yüzelim. Sonra villaya gideriz, tamam mı? Hmm, tatlım benim.
Ay, denize düştü. Şurada otur.
Anne. Şu.
Ana.
İyi ki bana bunu almışsın anne.
Hı hı.
Bir de ben çok seviyorum annemi. Annemi çok seviyorum. Annemi çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Anne beni çok seviyor. Beğendin mi anne?
Evet. Kızım hadi villaya gidelim. Hadi villaya gidiyoruz. Evet kızım geldik değil mi? Ay burada bebek var. Çok yazık. Erkek çocuğumuş ya. Kaç. Merhaba biz iki ee, dur. Kaç tane vardı? Bir, iki, üç, dört.
Evet anne dur.
Dört tane bilet almak istiyorduk da. Tabii efendim alabilirsiniz. Ver.
Ben seni çok seviyorum.
Aa! Hadi. Alalım şu bileti. Niye alamıyoruz? Ay düşüyor. Düş.
Anne gel ben asıl.
Hadi bakalım.
Anne kucağından çıkamıyorum.
Ah, dur. Burası bizim olabilir mi? Burası bizim olsun. Yok burada yatak yok. Toplanma alanı. Babalar için burası. Gidin. Gidin. Burası bizim de. Geldik. Burası mı?
Anne göster.
Kızım geçtik ya. Hı. Burası bizim yok. Olmayacak. Yok burası da.
Anne biraz sonra.
Neresi?
Koyamayayım. Bu, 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 bu.
Bu bu bu. Yok ya. Yok. Kızım nereye gitti? Kızım nereye gitti? Kızım. Kızım gel gel ya.
Gel.
Kızım ya hiçbir şey bulamıyoruz ya. Hey. Burası olabilir. Burası olabilir. Çok güzel.
Bir söz.
Hı hı. Gözüm niye çıkıyor?
Anne hayır.
Ben de böyle geldim ya. Niye üstümü değiştirmiyorum ben?
Etti.
Ben üstümü değiştiriyorum kızım. Bakma tamam mı? Ayıp çünkü. Şöyle.
Ben de ben de.
Tamam. Nerede? Ha. Yaptım. Ben yaptım.
Ay ne oluyor?
Çok soğuk.
Bakayım gece mi olmuş?
E burada da banyo var.
Eee gece olmuş. Gece olmuş.
Daha yeni yaptık. Burası
<laughs> Gece olmuş kızım. İki saattir yürüyoruz ya. Buraya gelmemiz için. Hadi.
Ben
Üf. Sen de havuzu çok seviyorsun ya. Hadi gel uyuyalım. Ay. Ee, yatamıyorum. Ben nerede uyuyacağım ya? Ben nerede uyuyacağım? Çok. Oğlum yardım hocama.
koltukta uyuyor.
Ana koltukta uyuyayım. En sevdiğim yer burası. Koltukta uyumak benim hayalim de. Lan ne? Ne oluyor lan? Bak. Ne diyor?
Ya gelmeyecek.
Ya git lan. <laughs>
Hayır ucuz otele giyemezsin.
Evet. Lan giriyorlar ya. Allah'ım yarabbim. Kızım. Burada yemek yok ya.
Ben elimde bir sürü yemek yok.
Lan ne diyorsun? Hayır. Hayır tamam. Giy. Giy diyorum ya.
Hayır biz, ben oraya, biz oraya gitmek istemiyoruz. Oraya sen geçme buraya.
E, iki dakika. İki dakika diyor. Ya iki dakika. İki dakika diyor kızım. Hem burası çok güzel.
Hayır, hayır.
Neyse ya. Kızım. Kızım gel buraya.
Ya demek ya.
Kızım gel buraya. Döverim seni, çakarım şuraya.
Daha gelirse tokadı yapıştıracağım ha.
Sus! Anneler tokadı yapıştırar.
Ha anne bak bana vurdu.
Şey,
Onun gözüne bak.
sakın video çekme. Ben bu.
Eee, eee.
Al ya.
Olsun ben onu sevmiyorum. Seni görüyor.
La çakarım mı? Giy. Giy. Git diyorum.
İyi tokat.
Git. Tokadı yapıştırırım lan. Kocaman da.
Ama vurduğunuz odaya gelmeyin.
Bak. Gel. Kış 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 kış. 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 Kış ya.
Vurduğunuz odaya gelmeyin.
Hı.
Gel sen oraya.
Çakarım şimdi. Çıkarım şimdi. Hı.
Ay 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 hatırlayıp
Ya. Ya bak git.
Dedi.
Şerefsiz oğlum.
Anne telefon yapmayı öğren. Ya bulduğunuz her otele girmeyin.
Lan şerefsiz oğlum. Kızım ya. Ya, ya bu nereye geliyor ya? Allah'ım derileceğim.
Ya bu ev bu senin değil.
Bu ev senindir. He bu her bulduğunuz eve girmeyin.
Kaç para harcadık ya? Milyon dolar harcadık.
bin üç yüz dolar harcadık ya.
Buraya geliyorsunuz.
Buraya geliyorsunuz, ne yapıyor ya?
Git.
Bak.
Ben tokatı yapıştırayım. Küçük, küçükleri.
Kızım bak sana sana tokat yapıştırırım. Al bakalım.
Tokatı. Saçıma bakayım. Git.
Kızım gel ya. Burası kötü. Heh tamam tamam tamam.
Gelmeyin bir daha.
Gelmeyin.
Sapık köpek.
Sapık.
Anne neden kimse söylüyor? Annesine söylersin.
Ha, iyi bak.
Neyse söylesin.
Evet.
Sonuçta bizim
Ha.
Bin milyon
Biz ne kadar zengin olduğu bilmiyor değil mi?
biz, biz buraya bayağı dolar harcadık.
Evet, paramız bitiyor.
Dolar harcadık geliyor.
Evet. Şaheser muhteşem. İyi iyi. Hadi uyuyalım, gece oldu.
Güzel. Çünkü biz aldık. Biz gittiğimizde gel.
Neyse uyuyalım, sabah olur. Hadi.
Evet arkadaşlar, bir, bir videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bunun part ikinci bölümü gelecek değil mi kızım?
Evet ama başka bir gün. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Öpüyorum sizi canlarım, peteklerim. Bay bay.